Ve nefret.
Hatay Valiliği, Hatay Büyükşehir Belediyesi ve 15 ilçe belediyesinin desteğiyle organize edilen Hatay Milli Birlik ve Kardeşlik Buluşması Antakya Köprübaşı Meydanı'nda gerçekleştirildi. Düzenlenen kardeşlik buluşmasına Hatay Valisi Ercan Topaca, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş, Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Hüseyin Yayman, 121. Jandarma Er Eğitim Alay Komutanı ve Garnizon Komutanı Jandarma Kurmay Albay Erdem Özcan, 3 siyasi partinin milletvekilleri, Hatay 2. Hudut Alayı Komutanı Piyade Albay Ragıp Taygan, Hatay İl Emniyet Müdürü Ali Doğan Uludağ, Hatay İl Jandarma Alay Komutanı Jandarma Kıdemli Albay Turgay Aras, 15 ilçe belediye başkanları, kanaat önderleri, Hatay İl Müftüsü Hamdi Kavillioğlu, Defne Kaymakamı Hakkı Uzun, Antakya Kaymakamı Eflatun Can Tortop, Hatay Barosu Başkanı Avukat Ekrem Dönmez, Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hasan Kaya, İskenderun Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Türkay Dereli, CHP İl Başkanı Mehmet Güzel Mansur, MHP İl Başkanı Lütfü Kaşıkçı, AK Parti İl Başkanı Ahmet Atıç ve çok sayıda Hataylı katılım gösterdi.
Kendinizi alkışlayın Hataylılar. Değerli kardeşlerimiz.
Aziz şehitlerimizin manevi huzurunda gerçekleştirilen saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızın coşkuyla okunmasıyla başlayan buluşmada 10. Yıl Marşı'na eşlik eden Hataylılar, demokrasiye sahip çık sloganlarıyla birlik ve beraberliğe olan inançla adeta tek yürek oldular. Ülkemizin birliği ve beraberliği için Hatay İl Müftüsü Kavillioğlu ve Şeyh Menna Gündüz'ün gerçekleştirdiği Kur'an-ı Kerim tilaveti, manevi duyguların doruğa ulaşmasına ve ülkemizin bekası için duaların edilmesine vesile oldu.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم.
İnneke entes semi'ul alim. Ey alemlerin Rabbi, Rahman ve Rahim olan Allah'ım, bizleri var ettin, varlığından haberdar ettin, sevgini gönlümüze nakşettin, bizleri rahmet ve merhametinle huzuruna kabul ettin.
15 Temmuz'da karanlık odaklarca yasa dışı bir şekilde gerçekleştirilen hain darbe girişimiyle ilgili izletilen belgeselin ardından Vali Topaca, Başkan Savaş ve milletvekilleri birlik ve beraberliğin önemine vurgu yapan konuşmalar gerçekleştirdiler.
Bu beraberlik Değerli büyüklerim, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz Milli Birlik ve Kardeşlik toplantısına hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bizler Hatay halkı olarak Türkiye Cumhuriyeti içerisindeki iller içerisinde Cumhuriyet ve Cumhuriyet kazanımları, demokrasi konusunda en fazla hassas olan iliz. Biliyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti ilk filizlendiğinde Hatay emperyalist güçler tarafından mezalim bir şekilde tutsak tutulmuştu. 18 yıl özgürlüğümüz elimizden alınmıştı. 18 yıl sonra Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Hatay benim namusum, Hatay benim şahsi meselemdir diyerek yola çıkarttıkları yiğitlerin ve Hatay'daki Kuvayi Milliye ruhunun sonucunda Hatay 18 yıl sonra özgürlüğüne kavuştu. 18 yıl sonra müstakil cumhuriyetini kurdu. 10 ay 20 gün Hatay Cumhuriyeti olarak hayat buldu. 10 ay 21 gün sonra Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve Hatay halkının kendi iradesiyle, meclisin iradesiyle anavatana kavuştu. Bu nedenle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi milli egemenlik bir milletin namusudur, şerefidir, hasiyetidir. Hatay halkı bunu çok iyi bilir ve Hatay halkı nasıl Hatay'daki kurtuluş mücadelesinde ne acılar çekildiğini biliyorsa, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş aşamasında da ne acılar çekildiğini bilmektedir. Osmanlı döneminin son günlerinde emperyalist güçlerin, sömürgecilerin bütün dünyanın üzerimize üşüştüğü günlerde Çanakkale'de bir tarih yazmıştır.
Daha sonra Kurtuluş Mücadelesi'nde Gazi Mustafa Kemal'in önderliğinde Doğu cephesinde, Batı cephesinde, Güney cephesinde, Birinci İnönü Savaşı'nda, İkinci İnönü Savaşı'nda, Eskişehir, Kütahya Savaşları'nda, Afyon'da, Sakarya Meydan Savaşı'nda ve son olarak Büyük Taarruz'da Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulması, yaşatılması adına önemli adımlar atmıştır. Bu adımları atarken başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Maraşal Fevzi Çakmaklar, Nene Hatunlar, Kara Fatmalar, Halide Edipler ve burada ismini sayamayacağımız birçok yiğit ve anamız, bacımız karnında bebesiyle, sırtında silah küfesiyle yollara düşen kardeşlerimiz, analarımız. Bununla birlikte 70 yaşında küçük silah fabrikalarında mermi dolduran ninelerimiz, dedelerimiz ve bıyığı terlemeden cepheye korkmadan giden büyük ecdadımızın eseridir Cumhuriyet. Biz bu Cumhuriyete sahip çıkarken sadece Cumhuriyet'in kuru kuru kendisine değil, Cumhuriyet'in bu ülkeye kazandırdığı başka milli irade, demokrasi ve bunun gibi birçok kazanımları sahiplenip geleceğe taşımak zorundayız. Bunun için buradayız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten sonraki tüm liderler günümüze kadar Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal etmiş şehitlerimiz ve gazilerimizin sayesinde hepimiz buradayız. Demokrasimize ve Cumhuriyet'in kazanımlarına sahip çıkıyoruz. Hatay halkı da bugün burada tek yumruk olup sonuç itibariyle yüzyıllardır, yüzyıllardır kardeşliği şiar edinmiş Hatay halkı hangi dinden, hangi mezhepten, hangi renkten, hangi etnik kökenden olursa olsun kardeşliği, bütünlüğü, empatiyi, sempatiyi, sevgiyi şiar edinmiş Hatay halkı bugün meydanlarda demokrasisine ve Cumhuriyet'in kazanımlarına sahip çıkmaktadır. Başta Sayın Valimiz olmak üzere siyasi partilerimize, kanaat önderlerimize, derneklerimize, cemaat önderlerimize ve bizleri burada yalnız bırakmayan her yaştan değerli büyüklerimize, gençlerimize, hanımefendilere teşekkür ediyorum. Birliğiniz daim olsun diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Aziz Hatay, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. İlimiz çok renkli, çok kültürlü yapısı nedeniyle bu tür provokasyonlar için hedef seçilebilir. Potansiyel risklere karşı uyanık olmak, sağduyuyu elden bırakmamak ve kardeşlik ahdimizi yenilemek adına milli birlik ve kardeşlik buluşmasını birlikte tertipledik. Burada bir olmaya, beraber olmaya, birlikte Türkiye olmaya geldik. Değerli hemşehrilerim, Hatay olarak biz yüzyıllardır farklı unsurlarıyla birlikte kardeşçe yaşamayı bilmiş bir şehiriz. Dışarıdan çok şaşırtıcı görünse de Hataylılar için çok sıradan, gayet doğal olan bu birlikte yaşama kültürü, inanıyorum ki şehrimizin bahse konu tehlikeleri atlatmasında da bize güç verecektir. Bu kritik süreçte gerek sosyal medyadan duyduğumuz, gerek günlük hayatlarda çeşitli kaynaklardan aldığımız haberlere doğruluklarını teyit etmeden inanmayalım. Çünkü bizim inancımıza göre bize gelen bir haberi doğruluğunu teyit etmeden hareket etmek bizim için doğru değildir. Onun için fitneye, dedikoduya, sosyal medyadaki yalanlara itibar ederek birbirimize kızmayalım. Bu birliğimizi, şu güzelliği lütfen bozmayalım.
Bu süreçte bildiğiniz gibi olağanüstü hal ilan edildi. Bazı hemşerilerimizin olağanüstü halden dolayı biraz endişe duyduklarını duyuyoruz. Şunu çok net bir şekilde ifade edebiliriz. Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Başbakanımız ifade etti. Olağanüstü hal millete karşı değildir. Olağanüstü hal bu hain çeteye karşıdır. Teröre karşıdır. Devletimize ve milletimize kastedenlere karşıdır. Olağanüstü halle ilgili ildeki yetkiler bu kardeşinizdedir. Şundan emin olun ki devletimizin ve kanunlarımızın bana verdiği yetkiyi asla sizlerin zararına olacak, sizlerin özgürlüğünü kısıtlayacak hiçbir şey için kullanmayacağım. Değerli dostlarım, buradan çıkınca biz şunu görmek istiyoruz. Bütün Hataylı hemşerilerimi kol kola, el ele, gönül gönüle, Armutlu'ya giden, Harbiye'ye giden, İskenderun'a giden, Altınözü'ne giden, Yayladağ'a giden, Arsuz'a giden, Samandağ'a giden, Dört Yola giden, Erzin'e giden, Belen'e giden, Kırıkhan'a giden, Hassa'ya giden, Kumlu'ya giden, Reyhanlı'ya giden hemşerilerimizi kol kola görmek istiyoruz. Hepinize bu birliktelikten, bu güzel ortamdan dolayı şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah en kötü günümüz bugün gibi olsun.
Oynasın eller. Türkiye, yarim benim Türkiye, canım benim Türkiye, kanım benim sevdam.